Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Ayşegül'le bir video çekiyoruz Roblox.
Evet.
Erkek polis hapishaneden kaçış. Hadi gel, takip et beni. Başlıyoruz.
Bir dakika.
Hadi gel.
<laughs> Ya dur.
Çık buradan. Buradan çık.
Akbaba. Lıkır lıkır lıkır.
Hadi gel.
Ya dur bir.
Gel. Hı.
Hop.
Şimdi buradan zıpla. Böyle böyle.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam. Bak bunun için böyle yapmıyorum.
Ya.
Bak şimdi takip et beni. Bak böyle elime bak, benim elime.
Oha, burada çık.
Tamam.
<laughs>
Bak böyle yapacağız. Bak.
Tamam.
Bak böyle.
Ya. Dur bir dakika. Ben çıkayım. Ya düşüyorum ben ama.
Hadi Ayşegül ya. Bir yap ya.
Ya ben böyle şeyleri yapamıyorum. Aa, yapıyorum. Abi çekil.
Tamam dur bekle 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 dur. Yavaş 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 dur sen. Sen dur bir dakika. Dur ben bir geçeyim.
Tamam.
Tamam. Şimdi sen gel.
Tamam geliyorum.
İyi polis pup yapıyor.
Tamam geliyorum, dur bir dakika. Tamam geldim. Hadi şimdi.
Şimdi bekle bakalım. Gel beni takip et.
Bak baba. Lıkır lıkır lıkır. Ya dur. Buraya mı?
Evet. Hayır. Oraya değil.
Hı.
Şeye öbür tarafa. He. Bak. Git şimdi al. Para alıyor musun?
Hı. Evet.
Aa! Üstüme düştü. Sırtıma bindin? Yok. Ne yaptın? Tırman. Dur. Ah.
Akbaba.
Ya.
Lıkır lıkır lıkır.
Hı?
Hayır.
Evet arkadaşlar, Ayşegül'ü bir izleyelim bakalım.
<laughs>
Hadi Ayşegül yaparsın.
Tamam. Yapıyorum. Aa, yapıyorum. Yaptım. Yapıyorum. Geliyorum.
Sakın düşme Ayşegül.
Tamam dur, düşmeyeceğim. Heh, geldim. Ha, senden öndeyim.
Ya.
Orada çabaladın. Sağ ol Muhammed kardeş. Ya öldüm. Ya.
Ya!
Ben de ölüyorum.
Ya! Ya ben sürekli ölüyorum.
Başladık Roblox. Ne oluyor? Dur orada ben sana bakayım.
Aa, yapıyorum. Yapıyorum. Vallahi da billahi da yapıyorum.
Aa vallahi mı?
Ne?
Çok iyi.
Bak. Yapıyorum. Ana düştü le. Düştü.
Nasıl becerdin Ayşegül dövüşü?
Ana yine düştüm.
Hadi Ayşegül. Ya ne yapıyorsun?
Ya düşüyorum hemen. Ya. Yeter ya. Yapacağım.
Yaparsın. Aynen yaparsın yaparsın.
Akbaba. Lıkır lıkır lıkır.
Aldım mı akbaba lıkır lıkırı?
Akbaba. Lıkır lıkır lıkır. Hı?
Ya. Gördün mü?
Yeter ama. Ya yeter. Gıcık gıcık gıcık.
Hadi Ayşegül. Az kaldı.
Geliyor.
Geldin. Tamam.
Oley.
Şimdi oradaki duran vidayı al bak. Gel şimdi bak. Bak şu vidayı al gel. Bak buraya al.
Tamam.
Aldın mı?
Aldım.
Bak şimdi. Vur kafama vur. Vur kafama. Tamam.
Ya gir. Lan girsene, ne bekliyorsun?
Nasıl girmiyor ya?
Aa girdi.
Hadi Ayşegül neredesin? Bekliyorum. İnsene. <laughs> Kafama düştü. Bak şimdi beni takip et. Aç kapıyı. Allah! Sen yakalandın mı?
Evet.
Ben kaçıyorum. Ya ne yapıyor bu polis ya? Kokuttu her yeri. Allah düştüm. Aha.
Polis bak onu yakala.
Allah. <laughs> Ya. Ya ilerlemedi. Koş. Sakın yakalanayım deme. Ya of polis ya, korkuttun ya.
Yakalandım.
Allah Allah, Ayşegül nasıl yapamıyorsun?
Ya yapamıyorum. Aa yapıyorum. Vallahi da billahi da yapıyorum.
Hadi koş koş.
Tamam dur koşuyorum. Geliyorum bir dakika.
Hadi koş.
Ya tamam. Dur düştüm ya. İyi korkuttun.
Vallahi da kokutuyor ya.
Pis polis seni.
Kaçtın oley.
Akbaba. Lıkır lıkır lıkır.
Ne yapıyorsun Ayşegül?
Akbaba. Lıkır lıkır lıkır.
Hadi Ayşegül bekliyorum bakalım. Git gidebildiğin kadarını.
Giderim.
Vallahi gidiyor lan.
Giderim.
Ama dur.
Ya dur bir dakika ya. Abi seni bekliyorum.
Ya beni düşürdüler. Gelirim ki, gelirim ki, bana ne bana ne, gelirim ki.
Roza geldi mi? Ha bak Roza geldi.
Roza kim lan?
Roza geldi mi? Ha bak Roza geldi.
Roza kim? Hadi gel. Cik cik. Benim şarjım bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.